Olay saat yirmi bir sıralarında Manisa'nın Alaşehir ilçesine bağlı Esentepe mahallesinde meydana geldi. Tek başına yaşayan altmış altı yaşındaki Ramazan Turan, elektriklerin kesik olması nedeniyle odanın aydınlanması amacıyla mum yaktı. Mumun yere düşmesi sonucu evdeki eşyalar alev aldı. Eşyaların birden alev alması sonrası Turan ayaklarıyla basarak alevlere müdahale etmeye çalıştı. Büyüyen alevlere karşı başarılı olamayan Turan bağırarak komşularından yardım istedi. Turan'ın bağırışlarını duyan komşusu Hüseyin Sağcan eve girerek Turan'ı evden çıkardı. Öte yandan Turan'ın evden çıkarılması sonrasında evde patlama meydana geldiği öğrenildi. Haber verilmesi üzerine kısa sürede olay yerine yüz on iki acil servis ekipleri ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri sevk edildi. Ayaklarından yaralanan Turan'a yüz on iki acil servis ekipleri tarafından müdahale edilirken itfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürdü. Ayaklarından yaralanan Turan, Alaşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken durumunun iyi olduğu öğrenildi. Çıkan yangın sonucu ev tamamen kullanılamaz hale gelirken evdeki televizyon ve piknik tüpünün de patlamaya neden olduğu öğrenildi. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.